Yeni bölümümüzden merhaba. Bir önceki bölümde paraları Grena'ya harcadığımız için, Antika Grena toplayıp bastığımız için paramız bitmişti. Hızlı bir şekilde paramızı hani en azından elimizde parasız kaldık demeyecek seviyeye getirmek için maden yapmış. Şöyle envanteri doldurarak madenleri işlemiştik. İşte 40 küsür tane, 47 tane mi ne cennet, 20 tane elmas yapmış. Onları pazara atmıştık. Onların satışı devam ediyor. Pazar hala kurulu. Şimdi yapmak istediğim sıradaki şey 70 seviyeye az kaldığı için artık siyah çelik zırhımızı ayarlamaya koyulmak. Tabi bunun yanında tamamlamamız gereken simyalar da var. Biraz böyle parasal sıkıntıya girebiliriz bu dönemde. Ama öncelikle sanki çeliği halletmek daha iyi olacak. 2 tane artı 8 siyah çeliğimiz var. Bir tane şaman çeliği var artı 8. Şimdi ETP'leri tamamlamak için kule yapalım. Bir daha çelik alayım artı 7 siyah çelik. Onları da basalım. Hani en azından 3 tane artı 8 olsun. Daha sonra ya kulede basarız ya kendimiz taşlayıp işte kutsama kağıdıyla veya şeyle parşömenle falan basmaya çalışırız. Bir bakalım. Önce bir çelik satın alalım. Maalesef bunu satan yok. Ben pazar çarımla aşağıya böyle bağırayım. Siyah çelik artı 7 alınır diye. Yazanlardan alalım. 3 tane çelik alıyorum. Tanesi 10 M'den. 30 M'e. Artı 8'leri parşömenle basacağım. Şimdi şunları bir deneyelim. Taşları falan aldım. Önce mi bassam sonra mı bassam kararsız kaldım taşları da. Bir önce deneyelim artı 9'a. Geçerse bu yandı. Sen geç bari. Vallahi geçti ya. <laughs> Hallettik artı 9 çeliği. Yani çok iyi oluyor böyle hızlı halledince. Şimdi taşı da hız taşı en azından tekte geçerse bu kırıldı. Bu da kırıldı. İşte o kötü oldu. Bu da kırıldı. Şimdi buna taş sanatıyla mı uğraşacağız ya? Neyse, hayırlı olsun artı 9 çeliğimiz. Şimdi elimizde de 4 tane artı 7 siyah çelik var. Bunu mecbur kalmadıkça basmak istemem ama hani elimde olmazsa basarım. Sanki şey var mıydı? Şaman çeliği yok. O da artı 7 kalmamıştı. Neyse, bu bir turu çıkarıyor. Bileziklerde artı 7 vardı 3 tane. Aksesuar yani kuyumcu çıkarsa onu da hallederiz. Silahı artık es geçiyoruz zaten. Bir daha bir kule yapalım. Artı 8 çıkarabilirsek yine deneriz. Taşlar olmadı ona deneriz sonra. Maden kazmıştık ya en son. Tapınağın girişinde kaldı o 40 seviye karakter. Onu yürüteceğim şimdi. Onu yürütürken şu altın sandıklar vardı. Bunları bir açalım bakalım. Hani ne çıkacak, ne olacak. Böyle yerden bulmuştum zaten.
Hızlıca bunları bir açayım ben. Envanter doldu. Bir boşaltayım. Son 40 tane kaldı. Onları da açalım. Şöyle çıkanlar: artı basma eşyaları, 20 kutsama, BK olarak ruh vuruşu, dehşet ve büyülü keskinlik. Kutsama kağıdı da çıkmış ama kaç tane çıktığını hiç bilmiyorum yani. Bende kaç tane vardı fikrim yok. Çok da içinden bir şey çıkmıyor diyebiliriz. Ama şunlar belki işime yarar ya. Bir beyaz altın bileziklerim vardı. Basamıyordum bunlar pahalı diye. Şimdi kule yapabiliriz. ETP görevimiz tamamlansın. Aynı zamanda da artılarımızı basalım. Geldik demirci katına. Kralı kesiyorum. Kuyumcu geldi. Gayet güzel bizim için. Kor Draconis de düştü. Ganimet etkinliği varmış. Artı 7 şeyleri basacağım. Cennet bilezikleri 3 tane var elimizde. Daha önce de dediğim gibi. İnşallah bir tanesi geçerse bana yetecek. Birinciyi yaktık, kötü oldu. Şamanla basıyorum. Bu da yandı. <laughs> Hadi kaldık sonuncuya. İnşallah geçersin, yüzümüzü kara çıkarmazsın. Hadi bismillah. Vallahi gitti üçü de ya. Tüh, kötü oldu bu. Aksesuar olarak şu cennetin kolyelerini alalım. Cennetin gözyaşı kolyeleri. Şeyler 18'em şu anda. Onlara paramız çıkışmıyor. <laughs> Pazarçarının yanına geldim. Geçen bölüm yaptığımız cennetlerin hepsi neredeyse gitmiş. Sadece bir tane kalmış. 4 won 178 emlik bir satış olmuş pazarımızda. Şunları da aktarayım. Elmaslar falan hala duruyor. Onları kuralım. Ben yine ekranı pazar karakterinde unutmuşum. BK'ları falan okudum. Biyoloğu verdim. BK'lar zaten başarısız oldu. Sadece havayı münzeviyle okudum. 9 BK kaldı G için. Daha sonra şey aldım. Wuzi aldım 2.5'tan 3 tane. Şimdi şamana onu verdim. Şamanla da BK okuyacağım. Hızlıca şamanınkileri de okuyalım. Olmadı. Olmadı. Bu da olmadı. Bu oldu, çok önemli değil. Bu da olmadı. Kötüydü. Şimdi kuleye geldim tekrar. Bir kule işine devam edelim. Krala geldik yine. Keselim birlikte. Şamanın da yüzdesi şu anda 99.65. 59 olacak. Bununla yetmedi ama 99.77. Kuyumcu çıktı bu sefer de. Şöyle hemen basalım. Bu yandı. Şamanla basalım. Bu da yandı. Sen geç bakalım. Bu da yandı. Bugün kuleden yüzümüz gülmüyor.
Bir tur daha yapacaktım normalde ama çıkmayacağım. Yani bugün kötü gidiyor dediğim gibi. Gerek yok, eksi yazıyoruz. Zaten +9 siyah çeliği de aldık. Artık buna bir şekilde taş sanatı falan ayarlayıp taşlayacağız. Şunları kesince şaman 59 oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. 5 tane yavrucuk kutusu açacağım. Beşlisi bir won 44M. Bir şansımızı deneyelim. Şöyle hızlıca tıklayacağım. <laughs> İnanılmaz kötü çıktı. Açsam mı biraz daha ya? Açacağım. Onlusu 2M, 2 won 90M. Gerçi bir won bozdurmam lazım. Pazar çarında da 70M vardı. Ben onu şey yapayım, pazarı bozayım, ondaki 70M'i alayım. Aktardım parayı. Bir 10 tane daha deneyelim bakalım. Bu sefer yavaş yavaş açalım. Neyse, taş sanatı çıktı. Geçit bileti. Ticareti varsa kar. Ama herhalde yoktu bunun. Ha, varmış. Güzel. Ejderha madalyası. Arttırma. Fena değil bunlar. İşimize yarayacak şeyler. Yine madalya. Kutsama küresi. Heh. Vallahi çıkardık ya. Gerisini açmayalım. 30 M'den satarız bunları. Şunlar ticaret olduğu için güzel. Bu işimize yarayacak. Taş sanatı lazımdı. Tamam, ikincisi üzmedi bizi. İlki bayağı <laughs> bayağı kötüydü yani. Şurası çıktı yani 5 taneden. O kötüydü ama kurtardık, hem de kan eklemiş olduk. 1500 HP, 15 yakın dövüş hasarı. Çok iyi oldu bu. Şimdi hız taşı eklememiz lazım çeliğe. Şöyle inşallah tekte geçersin. Kırıldı. Bir tane daha alacağız. Geçer misin? Bu da kırıldı ya. Tüh. Şeyim, param yetiyor mu? Yetmiyor. Kuruyorum pazarı. Şöyle elmasların falan fiyatı gitgide düşüyor. Yani ilk başladığımda 7M falandı. Şimdi 3800'e kadar indi. Yakut'u 4.89, 12'si 1.82'ye attık. Bunların tanesi 17M'miş. Güzel yani, verdiğimiz paranın birazını geri getiriyor. Sandıkları da 33.200'den geri attım. Bu arttırma kağıdını da atacağım, çeliğe atacağım. Başarılı da oldu. Yani bu çeliği taşlayıp 5 efsun yapmaya çalışacağız. Şimdi bir korunma taşı atacağım. Bunu da kırdık. Belirsizlikte taş sanatı varmış. 10M'den 10'a atacak. Şöyle 10M'ini verelim. Ben güveniyorum kendisine. O yüzden kabul ediyorum. Sıkıntı yok. Temizledi, gönderdi tekrar.
Evet diyelim biz de. Şuna yine korunmaları... Ya <laughs> niye bu kadar kırıyoruz ya? Vallahi çok kırılıyor. Bir tane de savunma atayım. Taş da kalmadı elimde. Geç bakayım. En azından savunma geçti. Ama von bozdurmam lazım şu an. Şöyle varsa bir tane daha atsın. Şimdi bir hız taşı falan alalım. Pazar alanında deneyelim. Evet, 13M'den aldık. Hadi bismillah. Güzel. Geçti. Korunma kaldı mı benim elimde? Taş karakterine bakıyorum. Yok. Korunma da alacağız. Ha, savuşturma olmuştu. Onun adı doğru. Şöyle savuşturma taşı artı 4. Ha, iyi, ucuzmuş bu. Bayağı uygunmuş. Heh, bunu da taktık. Vallahi hallettik çok şükür. 4 taşlı. Geri kaldı efsunlarını halletmek. Onu da bir şekilde yaparız. Hayırlı uğurlu olsun. Bir kere daha kule yapmak istiyorum. Yani şeylerim tamamlansın. ETP görevlerim. Şunları alacağım bu sefer. Cennetin gözyaşı küpe basacağım. Yoksa yandığında biraz hani üzüyor. 10M, 10M, 10M veya cennet bilezikleri 15M yaklaşık. Hani şöyle kaybımız da düşük olur. Kazancımız da tabii ona göre düşük olur ama bu küpeye de ihtiyacımız var. Sonuçta şamanımız var. Ona giydiririz. Gidelim bir kule daha yapalım. ETP'lerimiz tamamlansın. Şunu kuleye çıkmadan önce tamamlayacağım. Bir tane eksik kalmış. Yeni görevi alacağım. Tamamladım. Geldim yeni görevi alıp. Şöyle çıkmaya başlayabiliriz. Şeyin de bir hasar farkına bakalım birlikte. Küpeyi ölümsüzlük taktık aynen. Şimdi böyle 2K hemen hemen kritiksiz falan hasarımız. Neredeydi bu kan? Burada. Bakalım. Yani 2-300 falan yaptı. Zaten düz hesap %15'ini arttırdı gerçekten. İyi, bu da bonus oldu. Yani çok temel planım değildi. Bir açasım gelmişti sandıkları. Güzel hallolması iyi oldu. Zırhı da çok güzel hallettik bence. İyi oldu. 70'e hazır zırhımız var artık. Yani fena gelişmeler olmadı. Kuledeki o şanssızlığımız sonradan kırıldı diyelim. Bu tur da bitti. Şöyle keselim hemen bunda da kralı. İnşallah kuyumcu çıkar ve küpeleri artı 8 yaparız.
Bakıyoruz. Nerede bu demirci? Ha, önümüzde kuyumcu da çıktı, güzel. Şunları ayarlayayım yine. Basalım. Basıyorum onunla. Yandı. Şamanla basalım. Bu da yandı. Sen geç bakalım. Sen de geçmezsen vallahi yandı. Bugünkü 3. kulemiz sanırım. 3'te yani 3 kulede de bir tane bile geçiremedik. Oyun bana aslında kule yapma sen bugün diyor da. Neyse, ETP'leri tamamlamış olduk. Şimdi maden kazmaya geldim. Şamanın günlük kor görevi şey çıkmış. Bir taşı geliştir olarak çıkmış. Yani hem de satacak eşya olur. Sonuçta kazdığımız önceki cennetler satıldı. Elmaslar hala dursa da cennet gitti ve 10 M falan ediyor. Güzel yani. Şöyle bir won falan edecek kadar kazmaya çalışalım. Yani şöyle 10 tane 200'lü tamamlamaya çalışayım. Diğer kuledeki karakteri buraya getirmeyeceğim şimdi. Yani buradan oraya yürümesi sonra biraz zor oluyor. Çok uzun süre kazmayacağım için. Onu getirmeden şu ikisiyle biraz maden kazıyım. 8 tane oldu bunlardan. 2 tane de 200'lü elmas oldu. Şamanda duruyor onlar. Yani bu maden bittikten sonra bırakabilirim. Şimdi metin kesmeye geldim. Bana işte 8, 16, 17 tane taş lazım. Taş stoğumdan yemeyeyim. Şey yapalım. Düşürelim 17 tane taşı. Ayrıca şununla da ilk metnimizi kesmiş olacağız. Şöyle metni hasarımız da bu şekilde. Taşları düşürdük. Aynı zamanda şöyle kutsama, öfke, yansıtma, ejderha yardımı ve kılıç çevirme de çıktı. Yani şamanın bir günlük PK'ları bizim de yarısı falan çıkmış oldu. Şimdi şu cennetleri dönüştüreyim. Sonra şamanla günlük koru yaparız şuradaki elmas dönüştürücüsünden. Müthiş bir başarı oranıyla 17 taneden 14 cennetin gözyaşı aldık. Vallahi çok iyiydi. Şamanla da elmasları dönüştürelim. Bu iyi gitmedi. Neyse ama yine de %50 aldık. Şöyle günlük korunu da alalım. Kaç tane olmuş? 21 tane koru olmuş. Bu bölüme ben böyle son verebilirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.